Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Geçen derste yaptığımız şey şurada bir scoreboard oluşturmak. Ayrıca her nesne çıktığında bir 5 eklemek, 20, 25, 30 vesaire diye. Şimdi biz tabii bunu istemiyoruz böyle tıkır tıkır saymasını. Çünkü bir şeyleri yok ettiğimde sayı artsın ve her birinin kendine ait bir değeri olsun istiyorum. Bunun için ise yapacağım şey aslında gayet basit. Önce Game Manager'ıma girerim. Ve Game Manager'ımı açayım, bakayım ne yaptım ben orada. Evet. Güzel. Game Manager'ımda ne yaptım? TextMesh Pro'yu çağırdım. Text score'unu yazdırdım. Ayrıca yeni bir update metodu oluşturdum. Gayet hoş. Şimdi yapacağım şey şu. Mouse'la tıkladığımda ölüyor ya. Ya da ekrandan siliniyor. Şöyle göstereyim tekrar. Mouse'la tıkladım, yok oldu. İşte her tıkladığımda yok olsun istiyorum. Bu mouse komutlarım ise benim target'taydı. Aynen burada. Nerede? On mouse down. Mouse'a tıkladığımda nesneyi sil demişim. Şimdi çok güzel ilerlemişim. Bundan sonra yapacağım şey şu. Ne yaparım, ne yaparım? Şu dosyadan ben bunu çağırırım. Aynen Game Object ya, Game Manager dosyasından o oluşturduğum update score'u çağırırım ve şey eklerim. Mouse'un click'ini eklerim. Her tıkladığımda sayı artsın gibi. Her tıkladığımda şey olsun işte, game objesi yok olsun, sayı da artsın. Evet, neyse, başlayayım şimdi. Bunun için private derim, script'in adını yazarım. Bak bu önemli, Game Manager. Normal Game Manager diye isim atayım. Güzel. Şimdi bu atadığım ismi çağırmam lazım. Start fonksiyonunu da çağırayım şunu. Game Manager eşittir Game Object, G'si büyük harfle, bunu unutmayın. Bir de yazabilsem. Nokta find diyeceğim, ara diyeceğim. Arayacak olan şey ismi. Neyi çağırmak istiyorsam. Ben Game Object'nin, Game Object demişim. Game Manager'ın kendisini çağırmak istiyorum. Boşluk olmadan yazmışım. Normal Game Manager yazacağım şimdi.
Hemen yazayım. Game Manager. İyi hoş. Şimdi Game Manager'ı buldum. Şimdi Game Manager'ın içindeki script'i. Onun script'i gene aynı ismi taşıyordu. O yüzden gene Game Manager yazacağım. Nokta get component derim. Komponentine git ve Game Manager script'ini çalıştır. Harikulade. Şimdi şöyle bir şey oldu. Ben Game Manager yazdığım her yerde artık bu Game Manager script'ini içinde ne var ne yok alayını çağırabilirim. O yüzden bir çağırayım bakayım. Game Manager nokta adı neydi yazdığımızın? Update score. Evet, bulmuyor. Nedeni public'te değil. Şu an böyleyse private kalıyor. Mesela hiçbir şey yazmazsam bile bunu private algılıyor. O yüzden ben bunu public'e çevireceğim ki ulaşabileyim şuna. Bakayım bakayım ulaşabilecek mi şimdi. Nokta update score. Aynen. Hemen de ulaştık. İyiymiş. Mesela şimdi değer istiyor. Yazayım 5. O zaman şuradaki güncellemeyi de bir sileyim. Çünkü her doğduğunda 5 artsındı. Şimdi ise yaptığım şey her mouse'a tıkladığımda, öldürdüğümde 5 artsın gibi oldu. Bakayım öyle mi oldu? Şimdi start dedik. Score 0. Hiçbir şey yapmıyorum. Puan vermiyor. Yerine bir tıkladım 5. Öldürdüm 10. Öldürdüm 15. Tıklamıyorum. Sayaç artmıyor. Öldürdüm 20. Harikulade. İstediğimizi yaptık. Şimdi yalnız her birinin farklı bir değeri olsun istiyorum. Ben mesela demiştim, bir prefabs'a geleyim. Diyelim ki bu kuru kafa olduğu için mesela ben bunu öldürdüğümde benden eksi can gitsin. Mesela 100 puanımı düşürsün eksi. Bunu öldürdüğüm zaman diyelim artı 20 versin. Bunu öldürdüğüm zaman, yok ettiğim zaman 40 versin gibi. O zaman şöyle bir şey yaparım. Bu sonuçta hepsinde target script'i var. Target'ına bir tane değer atarım. Atayım da. Güzel. Şimdi. Public diyeyim. Bir integer atayım. Integer Küçük harfle value point, değer puanı gibi bir şey. Hiç genel olarak atamadım çünkü manuel olarak şeyden atayacağım. Şuradan atayacağım. Prefabs'ın içinden. Şimdi bunlara bir değer vereyim. Çıktı mı çıktı. Mesela kuru kafayı öldürdüğümde eksi 50 puan azalsın. Mesela bunu öldürdüğümde bu güzel bir 30 <laughs> puanı hak ediyor. <laughs> Göz 100 puan değerinde olabilir ya. Fıçı kardeşe bir 5 puan vereyim. Kanat notu. Bu 20'yi hak ediyor. Güzel bir tasarımı var. Bu şişe 5, daha fazlası kurtarmaz. Yalnız eksi. Yalnız şunun puanı çok oldu ya. Haksızlık gibi bir şey oldu. Madem öyle şunun puanını eksi 200 yapayım. Böylelikle adaletli olsun. Şimdi bunlara da değer atadık. Öyle bir şey yapacağım ki şu an mesela her tıkladığımda 5-5 artıyor. Nedeni ise target'ta geldik ya, buraya 5 puan verdik. Şimdi buna biz value point oluşturmuştuk ya. Bu value point'te hepsinin kendine has bir değer atadık daha demin. 5 puan, işte 50 puan, eksi 200 falan. Bunu alır şayet bu değere yazarsam, ki yazayım. Şimdi her öldürdüğümüzde bakalım nasıl bir puan artışı ve azalışı söz konusu olacak. Mesela bunu öldür. Bak 20 puan, 120 oldu, 150 oldu. Bunu bir yaptım eksi 25. Harikulade, istediğim sistem buydu. Şimdilik burada kalsın. Bir sonra gene video çekeceğim. Yüksek ihtimalle bunda Game Over'dı, yok Restart'tı, nasıl yapılır bunları göstereceğim. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Şayet izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Her defasında gülesim geliyor bu muhabbete. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gibi saçma sapan cümleler kurmayacağım tabi. Ama siz hep hoş gelin. İsteyen de abone olsun. İzlediğiniz için de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.